Neydi o? Diyen dediğini desin.
Sahilde. Çökerken sahile.
<laughs>
Sahile. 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 Birisi bir duman.
Selam arkadaşlar, merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne mi yaptık? Gelin izleyelim.
İzleyelim.
Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız.
Evet, herkese merhabalar. Şimdi bugün neler yapıyoruz?
Bugün yine gelişi güzel fikirlerle geldik arkadaşlar karşınıza. Bizim perilerimiz gidiyorlar, geliyorlar efendim. Sürekli ani kararlarla bir şeyler yapma peşindeyiz.
Evet.
Bugünkü planımız şöyle. Biz normalde bu odayı çamaşır odası yapmıştık. Kurutma makinesini falan buraya koymuştuk. Bu odayı dedik değiştirelim artık. Tamamen farklı bir şeye çevirelim. Aklımızdaki planımız da şu şekilde: bilgisayar masası koyup işte biraz daha bilgisayarda artık daha uzun vakit geçirdiğimiz için gerçekten bizi yoruyor.
Evet.
Dair bir köşemiz olsun istedik.
Bize bir bilgisayar alanı lazımdı.
Ve ona başlayacağız arkadaşlar.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Sen o zaman onları ayarla.
Tamam.
Stikleri de burada bu arada. Evet.
Evet. Seyit Onbaşı yollarda. Evet, bunlar gidiyor.
Hey, bunu al bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, odayı tamamen boşalttık. Tabii ki diğer eşyalarımızı da getirmeden önce bir tur burayı tamamen temizleyip silmemiz gerekecek.
O zaman başlasın.
Tekrar bir temizlik süreci.
Geliyor, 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 geliyor.
Hey! Eskaza gidiyordum.
Evet, hadi bunu fıtı fıtı silelim.
Evet. O zaman şimdi de temizlik zamanı arkadaşlar. Hey hey. Arkadaşlar, Memuzi'nin yavrusu.
Evet. Songül Hanım'ın Diyarbakır'dan beğenerek aldığı
Evet, yöresel halı.
mükemmel halısı.
Evet, şimdi mini aksesuarlarımıza geldi sıra.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle abajurumuz olsun istedim ben. Sürekli çünkü bu ışıkta çalışmak da insanı yorabilir. Loş ışık iyidir arkadaşlar.
Evet.
Notlarımızı alırız diye. Ben böyle minik şeyleri seviyorum.
Ya
Bunu da
bunu Songül Hanım için özellikle göstermek istiyorum. Ya bu nedir arkadaşlar? Dedi ki koltuk takımlarımla uyumlu.
<laughs> Yalnız arkadaşlar gördüğüm an dedim ki ya bu benim olmalı. Evet, bunları burada değerlendirmeye çalışacağım. Bu da bizim davetiyemiz arkadaşlar, düğün davetiyemiz. Ben bunu bu şekilde çerçeveletmek istedim. Bu kapağı, bu da iç kısmında yazılan sözü. Onu çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar bizim oyun köşemiz vardı.
Ne yaptığımızı anlattım mı?
Onu da buraya taşıyalım dedim. Onu da bu köşeye yerleştirmeyi düşünüyoruz. Bütün oyunlarımızı tek tek getireceğiz. Bunu şöyle çekelim.
Evet, geri kalanı sizde.
Bir saniye hemen. Arkadaşım Yami'yi koymam gerekiyor arkadaşlar. Bu benim lise zamanlarımdan kalma bir ayıcığım. Şimdi bir de köşemize eğlence köşesi olarak defterimizde ekliyoruz notlarımızı almak için. Bu kadar bitmiştir. Arkadaşlar bunu normalde ben mumluk olarak aldım eve aksesuar. İçerisindeki kartları da kendim ayarladım. Biz böyle Muhammed'le ilk başlarda ya ne yapsak ne yapsak falan diye düşünüyorduk kendimizce evde. Sürekli böyle bir şeyler yapmak istediğimiz için de dedim ki ya bir gün boş bir günümde, <laughs> işsiz bir günümde <laughs> kartlar hazırladım. Böyle mesela çekiyorsun içinden. Bunların içeriklerini ben yazdım. Mesela burada ne diyor? Diyor ki bu ay içerisinde bir konser planı yapın yazıyor.
Yapabildik mi?
<laughs>
<laughs>
Yani bunları çok kullanmadık açıkçası. Ama zaten günlerimiz dolu dolu geçiyor. O yüzden hiç buna ihtiyaç duymadık ki.
Evet.
Baktık kilitleniyoruz.
Ya ona kısmen uyabildik arkadaşlar.
Evet.
Böyle.
Kilitlendiğimiz yerlerde bunları açtık mesela yani oradan.
Aynen.
Mesela yürüyüş için şöyle bir şey <laughs> yazmışım. Sen yolunda yürü ve bırak ne derlerse desinler, biraz yürümek iyi gelir gibi.
O zaman bu bizim kapanış sözümüz olsun.
Böyle bir şey. Aynen bu. <laughs>
Sen yolunda yürü. Neydi o?
Evet.
Diyen dediğini desin. <laughs>
Sahile, çökerken sahile, sahile, birisi bir duman, gelin gecesi bir sünü.
Çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman.
Ya bunun gibi birçok böyle şeyler var. Ya bunda da diyor ki tavla ya da damaya ne dersin diyor.
Dama tercihim arkadaşlar.
Teke tek vs atarım.
Damayı ben oynayamıyorum ama bilmiyorum onu.
Damayı da sana öğreteceğim. Bugün neler yaptık?
Bugün yorucu geçiyor.
Çok güzel bir köşe yaptık, yani çalışma masası tarzı bir şey oldu bu.
Evet, zaten minimal bir şey istiyorduk.
En azından bu odayı da değerlendirmiş olduk. Çünkü ben bu odayı yeni görmüşsünüz arkadaşlar. Spor malzemeleri almıştım.
Evet.
Biraz zayıflamam gerekiyor. Biraz spora başlamak istedim. <laughs> Bir yandan da buranın olması güzel oldu.
Ama böyle bir köşeye çevirmek güzel oldu.
Aynen.
Yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Ne yapar?
Evet arkadaşlar, video bitti sandınız ama bitmedi. <laughs> Neden bitmedi? Çünkü uzun zamandır istediğimiz ve bu işe başlayacağımız için bir takım eksiklerimiz vardı. Bahsetmiştik.
Güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet
Bir önceki videomuzda kamp sandalyelerimizi çok merak etmiş arkadaşlarımız. Onları da gösterir misiniz dediler. Onları da şimdi burada açalım dedik.
Evet. Neredeyse benim kadar açık. Arkadaşlar bunu gerçekten dedim ki yani her şeye para verilmez ama buna para verilir dedim.
Ben her zaman sandalyenin en iyisi olması taraftarıyım. Bir kere olsun, ömürlük olsun arkadaşlar. Diğerlerini alıyoruz alıyoruz çünkü sürekli ya tekstili yırtılıyor ya böyle bir şeyler oluyor.
Şimdi arkadaşlar bunları tercih etmemizdeki iki neden, hatta 2-3 neden var. Birincisi neydi Songül? Otur bakalım.
Konfor. Çok rahat.
2. Dayanıklı. 3. 1,5 sene mi 2 sene mi ne garantisi var dedi. Üçüncü olarak da bunları 5 veya 6 sene tam hatırlamıyorum, servis desteği var. Yani mesela burası söküldü, direkt yeniliyorlar veya kırıldı, parça değişikliği 5 sene boyunca parça desteği verebiliyorlar.
Direkt tekstilini yeniliyorlar bize.
Şuralarda gördüğünüz gibi suluklar var. Katlanıyor bunlar da. Birçok açıdan biz bunu tercih ettik.
Ya aslında bir önceki videoda da dediğimiz gibi yani bizim yaptığımız alışverişte çoğu eşyanın garantisi var uzun sürelerce.
Tabii.
Sağlıklı bir alışveriş olmuştu diye söylemiştik zaten.
Evet.
Kargomuzu da getiriyorum.
O zaman açalım.
Evet.
Hazır mısın?
Evet ve heyecanlıyım.
Bu arada tekrar belirtmekte fayda var. Herhangi bir reklam niteliğinde değildir. Bunları kendi çabamızla, kendi emeklerimizle aldık.
Evet.
İşte asıl ürün geliyor arkadaşlar.
Evet, bunu böyle indirelim.
Kutuyu kenara alalım. Evet, Osmo Action 5 Pro.
Aksiyon kamerası.
Arkadaşlar.
Hey Muhammed, şovunu yap.
Biz
<laughs> Şöyle yapıyordun ya bir şeyle.
ASMR miydi?
<laughs> Evet. <laughs> Evet. Hadi açalım onu da. Bakalım içindeki parçalarını.
Evet, combo paketini aldık. Combo paketini şundan dolayı aldık. İçinden uzayabilen tripod çıkıyor. Sıra iki batarya, bir de batarya şarj standı var. Çok cüzi bir miktar vardı arada. Dedim ki yani niye olmasın? Evet arkadaşlar, sizlerle beraber açıyoruz. İlk izlenimimiz. Hazır mısın Songül?
Evet, çok heyecanlıyım.
Sonuçta bunlar.
Bizim için ilk adımlarımız güzel adımlar oldu diye düşünüyorum.
Evet.
İçinde de bir parça var.
Şimdi burada iki kutu çıktı.
Tripod burada. Hepsini bir kutuya nasıl sığdırdılar ya?
Allah helal olsun gerçekten.
Küçücük bir de. Yani parçalar gerçekten büyük ama küçücük kutuya sığdırılmış.
Şimdi bu tripodun şöyle bir güzelliği var. Gerçekten çok sağlam bir şeye benziyor. Tripod çok güzelmiş ya. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar böyle yanlış değilsem 1,5 metreye kadar uzuyor.
Bayağı uzuyor. Kaç metre uzuyordu Muhammed?
Bana çok kaliteli geldi yani bu.
Beni her açıdan çekebilir o. <laughs>
<laughs> Aynen. Ben daha önceden videoları bayağı izledim arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü uzun zamandır almak istediğimiz bir şeydi. Bu batarya bir önceki seriyle aynı kapasiteye sahip yani fiziksel olarak, ama içerik olarak 4 saate kadar bir bataryayla çekim yapabiliyormuşuz. Bu da gerçekten güzel bir avantaj.
Şöyle bu kutunun içindekileri de çıkaralım.
Oo, sanki çok güzel ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada da koruma kılıfı var.
Çok iyi yalnız.
Tabii bu yere düştüğü zaman falan.
Gerçekten bayıldım. Maşallah diyelim.
Şimdi bunu şöyle yerleştiriyoruz. Ve kilitliyoruz. Bu arada biz bunu niye aldık arkadaşlar? Suda çekim yapmak istediğimiz zaman 20 metreye kadar su geçirmez özelliği var. Ondan dolayı biz bunu tercih ettik.
Gayet güzeller ama ben şaşırdım.
Evet.
Normalde DJI her şeye bir kılıf gönderiyor.
Ve bunun vidası gelecek.
Kılıfı yok. Çantası yani.
Evet, çantası yok.
Taşıma çantası yok. Onu hiç beğenmedim.
Arkadaşlar şöyle.
Bence bir taşıma çantası olmalıydı bu kadar önemli aletlere. Taşıma çantası olmaması üzücü. Bu aynı zamanda ne görevi görüyordu bu kap?
Powerbank.
He, powerbank.
Evet.
Evet.
Yine söylemiş olayım.
Hey, çok heyecanlı.
Bunlar herhangi bir reklam niteliğinde değildir.
<laughs>
Bunları eşimle, kendi emeklerimizle yavaş yavaş üstüne koya koya yapmaya çalışıyoruz. Sizin de destekleriniz sayesinde belli yerlere geleceğiz.
Evet. Son kargomuz. O da yine kamp için aldığımız bir kargoydu. Onu da açalım o zaman dedik. Hazır denk gelmişken. Şöyle.
Şimdi Evet.
Aa, arkadaşlar tabii ki de evet.
Evet. İki tane kamp lambası aldık arkadaşlar. Bunları niye aldık? Niye bunları tercih ettik? Bunların yorumları çok iyiydi gerçekten. Görünüş olarak çok güzel görünüyordu.
Renk çok hoş. Bu arada
Ekstra USB ile şarj ediliyor. Bir de güneş enerjisiyle şarj edilen.
rengi fotoğraflardakine göre çok çok daha güzelmiş.
Evet, çok kaliteli şeye benziyor gerçekten.
Çok beğendim.
Şöyle bakalım.
Wow, hey.
Buradan nasıl görünüyor bilmiyorum.
Ateş böceği misin? Aşk bahçemde dolaşın. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz şu anda. Bugün de bence keyifli bir gün geçirdik diye düşünüyorum. Hem böyle bir değişiklik oldu hem de yine birlikte kutu açılış heyecanlarımıza ortak oldunuz siz de. Ve kanalımıza verdiğiniz destek bizim için gerçekten çok önemli. İyi ki varsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu cümleleri söylemek inanın çok garip geliyor. Birdenbire kendimi çünkü bu mecrada buluyor olmak da hem güzel hem garip, değişik bir duygu.
Evet. Arkadaşlar gerçekten kolay bir şey değil yani. Biz böyle dışarıdan hani kolay gibi görünüyor ama kamera karşısında durmak, kamera bir yandan çekim yapıp bir yandan iş yapmak kolay olmuyor.
Evet, değilmiş. Evet. Kesinlikle.
Bu yüzden hani desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>